Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Okuldan geldim ve ilk işim evet video çekmek olacak. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan Nulls Brawl'dayım. Ve Nulls Brawl arkadaşlar yumurtalar geldi. Ben de dedim ki madem bunun normal videosunu çektim, atacağım bugün de. Yani siz bir videoyu izlediğinizde ben o öbür videoyu atmış olacağım. Bence onu izlemenize gerek yok çünkü sadece bir yumurta açtım. Arkadaşlar hesabı sıfırladım. Yani full de hesap. Sonra sıfırladım burayı. Ve şimdi buradan yumurtalara gireceğim. Tabi pardon, bütün karakterleri de açayım. Çünkü bütün karakterlerin kostümleri çıkabilir her an. Ben ilk elden belki destansı yazacağını şeyim şu an. Bütün karakterleri açtık. Aynen, tam 80'de 80 olmuş. O zaman şöyle birinci yumurtayla başlayalım. Süper Ender destansı demişti. Destansı kadar çıkacağız demiştim. Mutasyon, ilk mutasyonumuz bakalım. Hangi karakterden? Colt mutasyonu altı patlarlarıyla engelleri yok eder. İyiymiş. Ender'de çıktı. Tekrardan Ender'den bir mutasyon daha geldi. Gerçekten. Şöyle facecam da açayım. Evet arkadaşlar, facecam'imiz de geldi. Şöyle. Şöyle yukarıya doğru koyalım. Tekrardan şimdi farklı bir yumurtayı açıyorum. Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyorum. Bu sefer 50 mücevher geldi. Süper Ender de çıktı. Abi çok fazla bana Legendary yazdığı için yüksek ihtimal gelmiyor. Bu cihazda çok Legendary yazdı da demez bence diyorum. Bu aslında tohum bombası daha fırlatır. Arkadaşlar nedense mutasyon veya güç puanı ama hep Ender'de kalıyor. Şöyle. Olmadı. Bir dakika, taktik vardı. Şu kağıttan. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Böyle, böyle, böyle. Bu benim taktiğim bu arada.
Arkadaşlar benim bir tane daha taktiğim var. Bunda bu arada arkadaşlar ben videolar çok fazla video izliyorum. DS videoları izliyorum çoğu zaman çünkü bu DS videolarına dair içerik de çekmeye çalışıyorum bir taraftan. Bu aralar evet fazla nulls brawl videosu atıyorum. Ama neden nulls brawl videosu atıyorum? Çünkü para harcamak istemiyorum. Buradan kutuları da açabilirim. Arkadaşlar herkesin gözü önünde bundan bir tane açalım. Bence çok iyi olacak. Bundan bir tane açalım. Yemiştir. Şöyle basıyorum ve Bibi geldi. Kural dışı. Kural dışı o zaman neden getirdiniz? Bizim olayımız bu. Yumurtalar. Bana hiç güzel şey çıkmayacak arkadaşlar. Bunun farkındayım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Burnum tıkalı bu arada. Gizemli. Biraz daha çalkalasaydım çıkacak gibi. Ne geldi? İşte bu be. İşte bu. Kral yengeçti. Şöyle çalkalayayım. Ha. Sen yap hep. Tekrardan mutasyon. Abi artık mutasyonlardan bıktım. Arkadaşlar bu arada gerçek hesabımda Godzilla Buzz var. Bunda videosu gelecek. Godzilla Buzz'ın parayla satın almadım. Yumurtadan şansla çıktı. Destansı çıkacak. Yine mutasyon. Yeter. O taktiği uygulamıyorum. Şu taktikle çıkıyor orada Süper Ender aslında. Abi Legendary çıkarma hilesine telefondan çektiğim için bakamıyorum. Ne var ya küçümen. Arkadaşlar kardeşimin gazabına uğruyorum. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Arkadaşlar sizce ne gelir? Efsanevi yumurtamız yazdı. Şöyle random açalım. Güzel bir kostüm geleceğine emin ediyorum. Altın gelmeyecek. Geliyor, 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 geliyor. Mega şövalye. Mutsuz oldum şu an yani. Hiç beğenmedim. Ya efsanevi yaza yaza bu mu yazdı yani?
Yok, bir tane daha sonra. Sonra buradan çıkardığım kostümlerle orada arkadaşlar amacım Super Ranger Road veya Godzilla Buzz gibi bir şey açmak. Amacım bu. Fakir Allah aşkına fakir. Brock mutasyon çıktı. Brock dedim, Super Ranger Brock değil. Yani şu mutasyonda animasyonu yerine direkt mutasyon, animasyon değil ama mutasyon animasyon yapalım. Arkadaşlar şimdi direkt Ender'de yazacak. Ben biliyorum. Artık tahmin edebiliyorum yani. Ender'de yazacağını da farkındayım yani. Şöyle bir Ender yazacak. İzleyin. Dedim ben. Şöyle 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 şöyle. Mesafe. Ne gelecek? Ne geldi? Mutasyon. Şaşırmadık. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bir iki dakikalığına videoyu durduruyorum. Yemeğimi yiyip hemen geri başlatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyoruz. Şimdi tekrardan dükkana basalım şöyle. Şimdi şöyle tutacağı da koyayım. Telefonu basalım şuna. Hop. Ululu. Ululu. Arkadaşlar çift parmak yapacağım. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir tripodumu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi tripoda taktım telefonu. Böyle daha iyi oldu. Yani bir açıdan. Tamam, mutasyon geldi. Ona da o kadar da üzülmeye gerek yok diyelim. Şu oyunun sesini kısmam lazım. Tekrar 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 tekrar. Arkadaşlar görüntü sallanabilir. Tripodu da tam oturtamadım. Şöyle tam oturtursam. Tamam, bir saniye, bir taraftan da açıyorum. Telefon kırıldı arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Ya bir de elimde de yani.
Şöyle sabitleyelim. Ama biraz daha bir kaldırmakta fayda var. Evet. Bence arkadaşlar çok iyi oldu. Oyunun sesini de kısınca şey olmuyor. Hep Ender'de yazmasın yani. Ender'de yazınca da çok da bir keyfi de olmuyor yani. Öyle diyeyim size. Şöyle siz görüntüyü görmeniz. Bu Mobizen'i bana arkadaşım söyledi. Oyun videolarını çekerken <laughs> yardımcı oluyor gerçekten. Full mutasyon çıkacak gibi geldi ya. Ona destansı. Destans. Mutasyon. Destansı gelmesin işte. Gizemli de okey. Efsanevi zaten okey. Şöyle şöyle şöyle. Süper Ender. Telefonun sallanmasına var bir şey. Evet arkadaşlar. Bence şimdi bu 12'lik yumurtaları da bitirelim. Ve hemen sonrasında bir maçta da Kırmızı Şövalye Surge'ü denemiş olalım diyorum. Bitti. Omega kutumu açtım ben. Ay kolda basalım işte boş. Şimdi arkadaşlar. Ama yeter. Üf. Bir şey parlamasak. Kutu açılım videosu gibi yumurta açacaktım. Kutuya gidiyor. Şöyle yapayım hemen. Geri koyalım. Evet, şimdi bir savaşçılarımıza basalım. Buradan efsanevi karakter Surge'ümüzü seçelim. Ve hemen Surge'e gidip bu kırmızı şövalye şu Surge'ü şöyle tek hesaplaşmada deneyelim. Kamera gibi oynuyor. Şu arkaya gidip almayı düşünüyorum. Gayet bence rahat şekilde. Gale var. Brawl Stars'ında. Birinci olacağım dedim ve sonuncu oldum. Kaç kupa eksiyelim. Neyse arkadaşlar tekrar oynayalım. Kostümü deneyemedim. Surge'le normalde hiç iyi oynayamam. Ondan. Surge'üm çünkü gerçek hesabımda yok. Bu hesapta da yani Nulls Brawl'da da hiç oynamıyorum ama bir de Surge yüksek hasar. Gale ne? Suikastçı mı? Bir adet suikastçı gördüm. Üstüne atlayacağım ben de biliyorum. Arkadaşlar bence bunu bizim dene kısmında denememiz daha mantıklı olacaktır. Çıkışa basıyorum.
Botlarla oynayalım. Bari. Evet arkadaşlar, knockout geldi. Bence Surge'ü alamayabilirim.
Memeyi emmesen mi ya? Bak öksürüyorsun ağzını dinlerken oğlum ya.
Önce arkadaşlar facecam'i kapatmam lazım çünkü telefon çok sallanıyor. İkide bir ekran da sallanır. Şöyle daha rahat bir şekilde oynamış oluyorum.
Ya tebrik ederim kızım.
Teşekkür ederim. Tamam, birincisi gider. Hop çat. Oha, çok güzel aldım. Ben bot olup da bir rahat bir akışa girdi. Bunlar da bot. Kaybettik. Olsun, ultim var şimdi. Ortaya da alacağım ama sonra ulti atacağım hepsinin üzerine. Hop çat. Aa, hepsini aldık mı bir anda? Neyse, kazanmış olduk. Abi. Evet, Kırmızı Şövalye Surge böyleymiş. Denemiş olduk. Birinci olduğumuz bir savaş oldu. Güzel oldu. Alayım ben onu. Şimdi bir 12'lik daha yumurta açıyorum. Şöyle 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 şöyle. Destansı destansı destansı. Gizemli gizemli. Efsanevi. İşte bu. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi yumurtamız yazdı. Şöyle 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 şöyle. Bismillah, dirseğimle açacağım. Dirsekle açtım. Yumurtaları açarken facecam açabilirim. Robo Mike geldi. Bence güzel bir kostüm. Sevdiğim bir kostümdür Robo Mike'da. Gerçekten çok sevdiğim bir kostüm. Bir sürü de hediye geldi. Godzilla Balbalı çıktığında da arkadaşlar aynı böyle bir ekran çıktı. Tekrardan farklı bir yumurta. Süper Ender. Şotel 2 efsanevi yazdı şu an bize. Şimdi dua ediyorum ki daha çok efsanevi yazsın bize mantık varken. Janet çıkmış. Bu da sevdiğim karakter. Mutasyonu çıktı. Niye Janet çıksın? Var zaten hepsi şu an. Ender. Süper Ender. Bu destansı olacak. Güzel. Tekrar mı? Bir tane 29'luk veya 79'luk bir kostüm gelecek. 79'luk. Arkadaşlar bir tane daha kostüm çıkınca hepsini deneyeceğim. Ya o az önce yaptığım gibi deniyorum. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar tripod gerçekten çok fazla işime yarıyormuş, haberim şu an oldu. Şöyle yaparsam evet.
Yine bir mutasyon. Acaba ne mutasyonu çıkarttık? Squeak mutasyonu. Arkadaşlar parmağım ortada. Allah. Nasıl yaptıysam böyle. Allah, kamera gitti. Böyle daha mantıklı oldu.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Evet, ilk 12'lik de bitti ama ilk kostüm çıktığında diyordum. Bu Ender'de patladı. Bu hiç şey değil. Evet arkadaşlar, bunu şu an paylaşacağım. Nulls Brawl ama şey olarak yani gerçekten. Artık arkadaşlar videoları böyle çekeceğim. Ama öyle de deneyebilirim sanki. Yapabilir miyim bilmiyorum ama. Arkadaşlar daha böyle güzel editler yaparak sizin önünüze çıkmaya çalışacağım videolarda. Bir de öyle birazcık deneyelim. Bakalım o zaman nasıl olacak. Yani böyle telefondan çekmek zaten en kolayı. Ama şöyle yapacağım mesela. Buradan oynarken mesela buradan da çekeceğim. Sonra tam buradan görüntüyü de yansıtırken arada kendi normal mesela detay videosu atarsam böyle Allah işte bir şöyle bunun arkadaşlarımla çekilmiş halini de atarım. Arkadaşlar bu videoda 100 like yapalım. Arkadaşlar bu video bir tane öbür o videoyu yapacağım emek için lütfen bu videoyu 100 like artı 5 abone ya. Çok bir şey istemiyorum. 5 abone. Arkadaşlar 60 aboneye özel ne gelsin? Ne gelsin? <laughs> Bir saniye biraz düşünelim abi kutu açarken.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet. İyice açıyoruz. Yine bir mutasyon ve Carl'ın mutasyonu. Süper Ender. Arkadaşlar bu 12'likten sonra galiba burada artık bir kostüm çıkmayacak. Yani bir saniye. Allah'ım inşallah gizemli yazsın.
Arkadaşlar acaba full full aşağı kaydırsam Ender'de mi patlar, Süper Ender'e geçer mi? Bakın şimdi bir şey deneyeceğim. Tam bitti. Zaten denemeyelim. Evet, ben hangi kostümlerden çıkardım? Hangilerini de çıkardım ya? Ha, Max'te çıkardım. Bir Max'inkini bir deneyelim önce.
Let's go. Come on, zip zip.
Şöyle. Bir basamadım. Şimdi şöyle arkadaşlar, şeyde şu tek hesaplaşma ama Godzilla şehir yıkımı olan tek hesaplaşma oynuyorum. Şöyle yaparsam
No time, gotta move.
daha rahat olacak gibi. Tek attı. Adam hile.
Let's go. Come on, zip zip.
Arkadaşlar mecburen bunu da botlu bir maçta deneyeceğim. Ya da arkadaşlar direkt deneme. Zaten bu kostümleri biliyorsunuzdur. Olay bu Godzilla Buzz veya Ranger Brock gibi şeylerde patlıyor. Dur, fotoğraf kamerası gibi yapayım. Bütün YouTuber'lar böyle aşağı koyuyor. Brawl Pass'ini oraya koyuyor. Ben de ondan dolayı böyle koydum dedim. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass açılımı isterseniz yani buradan buradaki her şeyi aldım gibi bir şey İsterseniz efsane bir tane de efsane bir star hediyesi açalım. Basıyorum. 1 2, tam 20. dakikada basacağım. 2, 20. dakika. 20. dakikaya özel bana 1000 altın veriyor. Hiç mutlu olmadım şu an. Şöyle. Arkadaşlar amacım şunu çıkarmak. Zaten şimdi 20 dakikalık oldu, sıkılmayın diye videoyu kapatıyorum maalesef. Çünkü sıkılmış olabilirsiniz, en doğal hakkınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle. Olay şunu çıkarmakta. Benim gerçek hesabımda bu var. Bu çıktı bana. Sonra da bir de şunu çıkarmak istiyorum. Gerçek hesabımda. Artı burada sizin gözleriniz önünde. Bu hesapta zaten satın bile alınabilir. Şu Ranger Brock'lardan şeylerden çıkıyor ve çok iyi olduğu için alıyorum. Ve 21. dakika olmuş. Görüşürüz. Bay bay.